Merhaba arkadaşlar. İktisada giriş bir dersinin dördüncü ünitesi olan üretici ve tüketici tercihlerinin temelleriyle ilgili bir soruyu yanıtlamak üzere birlikteyiz. Soruda işçi sayısıyla toplam fizik ürün, yani toplam üretim miktarları verilmiş her işçiden elde edilen ve bu tabloya dayanarak şu soru sorulmuş. Yandaki tabloya göre eğer firma dört işçi istihdam ediyorsa emeğin ortalama fizik ürün değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi emeğin ortalama fizik ürün değerini hesaplayabilmemiz için biliyorsunuz dördüncü işçinin dördüncü işçinin istihdam edilmesiyle firmanın toplam üretimini işçi sayısına oranlamamız gerekiyor. dört işçi çalıştırın tablodan görüyoruz ki toplam fizik ürün değeri elli, firmanın toplam üretimi. dörde böldüğümüz zaman bu da değer olarak ne yapar? on iki buçuk gibi bir rakam yapar. Yani dört firma, şey dört işçi istihdam eden bir firma toplam olarak elli birim ürettiğinde her bir emeğin ortalama ürün değeri, şey ortalama fizik ürün değeri on iki buçuğa eşit olacaktır. Önemli olan burada ortalama fizik ürünün toplam fizik ürün bölü işçi sayısıyla hesaplandığını bilmeniz arkadaşlar.